Evet, merhabalar sevgili futbol severler. Ben spikeriniz Hasan Mustan. Yanımda değerli yorumcumuz Ali Kerim Öner var. Maç boyunca sesimizle sizlerin yanında olacağız.
Herkese merhabalar.
İşte takımların ilk on birleri ve saha dizilişleri. Evet, stat atmosferi çok çok güzel ancak aynı şeyi hava durumu için evet söyleyemeyiz sanırım. Yağmur bardaktan boşanırcasına yağmaya devam ediyor. E, zemin hayli kaygan, kalecilerin işi çok zor. İlk düdük geldi ve mücadele başladı. Şut pozisyonu. Gol, hayır kaleci. Son anda topu çeldi. Nefis bir kurtarış izledik. Ortası içeriye doğru. Tam ayağa enfes pas. Gol pozisyonu. Düdük geldi. Serbest vuruş kararı var hakemin.
Sarı kart olması lazım.
Hakem de seni duydu hocam ve evet sarı kartı gösterdi. Kaleye vurdu. Şutun gittiği yerde kaleci var ve gole izin vermiyor file bekçisi. Kevin ayağı kısa paslarla atak hazırlığındalar. Silva. Etkili bir pas. Vuruşu gol olmadı. Enfes bir ara pasıyla net pozisyon yakaladı ancak vuruşunda top ağlarla buluşmadı. Oo, sakatlığa yol açabilecek bir hareket ve karar serbest vuruş. Sarı kart çıktı ama kartlık bir faul müydü emin değilim. Sen ne dersin hocam?
Sarı kart doğru bence. Ee, hakem kitaba uygun bir karar verdi.
Öne doğru uzun bir pas. Kevin.
Atak devam ediyor. Harika bir pas, kaleye bakıyor. Bu kez gol mü? Nefis bir şut, klas bir kurtarış. İki klas hareket izledik. Orta. Kevin. Kaleye vurdu. Kaleci başarılı, gole müsaade etmiyor.
Bence çok güzel bir vuruş yaptı o mesafeden. Olmadı ama olabilirdi.
Ortası ceza sahasına. Artistik bir şut. Kaleye baktı. Tekrar şut. Bekletmeden vurdu ama top direkte patladı. Gol direğe takıldı. Büyük şanssızlık. Forvet hattına doğru uzattı pası. Doğrudan kaleye. Bir karış mesafeden kaçtı gol. Müthiş pozisyon. Etrafına bakıyor. Top kaybı karşı atağa dönüşebilir.
Savunma dönemedi.
Pas istemişti, şimdi aldı. Maçta beraberlik devam ediyor değerli izleyiciler ve evet beş dakika sonra mücadelenin ilk yarısı sonlanacak. Ara pası.
Müthiş pas.
Şut pozisyonunda attı şutu. Kaybetti topu. Evet, düdükle birlikte ilk kırk beş dakika sona erdi. İlk yarıda gol sesi çıkmadı. sıfır sıfır bitti ilk kırk beş dakika. Maçta ikinci devre başladı. Kritik bir zamanlama ile kesti pası. Bayrak kalkmadı, offside yok. Uzaktan vurdu. Kaleye ve gol! Mücadelenin ilk yarısı golsüz eşitlikle tamamlanmıştı. İkinci yarıda ilk gol geldi. Skor bir sıfır. Öyle bir yere vurdu ki kaleci ne yapsın? Akıl dolu teknik bir gol.
İlk golün ardından santra vuruşu ile mücadele devam ediyor. Skor bir sıfır. İlkay Gündoğan. Pas geçmedi. Kaleciye kadar geldi top. Kevin. Şut! Kaleci Burak şık kurtarış. Orada bir müdahale ve savunma nefes aldı. Taç atışı yapılacak. Kevin. Kaleye bakıyor. Uzak mesafeden kaleye. Ve gol! Müthiş şansı boş göndermedi ve yazdı golü. Bu gol farkı ikiye yükseltti.
Golü atan oyuncu
Nokta atışı bir vuruş yaptı. Tam istediği yere gömdü adeta topu. Harika bir gol.
on numara.
Ataklar sonuç verdi ve ikinci gol geldi. Aradan bir pas düşüncesi. İleri oynadı. Baktı kaleye. Üçüncü golü kokladı adeta. Çok yaklaşmadan ama olmadan skor şu an iki sıfır. Ama bu gol olsa çok rahatlayacaklardı.
Dokuz numara.
Skor tabelasında yetmiş beş dakikalık bölümü ardımızda bıraktığımızı görüyoruz. Maçın son bölümlerine girildi artık. Pas isabetsiz. Kevin. Bir golün altında imzası var. Topla ilerliyor. Vurabilir. Şut ve gol! Bu gol rakibin cılız umutlarını da bitirdi.
Golü atan
Savunmanın bir anlık dalgınlığını affetmedi.
Bu adamın başına markaj için en az iki kişi vermezsen biletini keser. Savunma ayakta uyuyor.
Maçtaki ikinci golünü kaydetti. Savunma bu adama karşı çaresiz kalıyor. Durduramadılar şimdiye kadar. Böyle giderse hat-trick uzak değil bence. Golün ardından santra vuruşu yapıldı. Skor üç sıfır. Kevin savunmanın arasına pas düşündü. Müthiş bir pas. Gol pozisyonunda. Şutu gol! Birisi bu takımı durdursun. Arda arda goller izliyoruz. Goller yağmur gibi yağmaya devam ediyor.
Golü atan oyuncu
Bir kontra atak, ileri atılan hızlı bir top ve ardından bu gol zaten kaçınılmazdı.
dokuz numara.
Savunma hazırlıksız yakalandı. O da affetmedi. Üçüncü gol oldu ve hat-trick yaptı. İnanılmaz bir golcü. Oyunun kontrolünü tamamen ele aldılar. Tempoyu istedikleri gibi yönlendiriyorlar. Halstenberg
Eklenen süre dört dakika.
pası aldı. Şut pozisyonunda topu ileri taşıdı. Silva ve köşe vuruşu. Çok kritik bir müdahale. Tam zamanında girdi araya. Pas istemişti, şimdi aldı. Müthiş bir pas. Gol pozisyonunda. Attı şutu. Attı ve gol! Gol yağmuru devam ediyor. Rakibe asıl darbe bu gol oldu. Zaten ezici bir üstünlükleri vardı
Topla birlikte
Golü atan
sahada ve bu golle birlikte rakibin ümitlerini söndürdüler.
böylesine hızlı bir depar atabilecek çok az oyuncu var. Adeta sürat makinesi gibi.
dokuz numara.
Bir dokunuşun üzerine gidip golünü atıyor. Gelecek için.
Metrelerce depar attı, savunmayı bakkala gönderdi ve estetik bir vuruşla golünü attı. Son düdüğü bekliyoruz ve evet, hakem karşılaşmanın son düdüğünü çaldı ve mücadele sona erdi.